Uranüs'ün gökyüzünde ilk görünmesinden bu yana otuz gün geçti. İlk başta ayımız kendine yıldız bir ortak bulmuş gibi görünüyordu. Fakat sonra çok daha büyük bir şeyin bize doğru geldiğini anladık. Peki Uranüs'ün bu kadar dengesiz olmasına ne sebep oldu? Ve bu destansı çarpışma buz devini nasıl değiştirebilirdi? Lanet olsun, bu korkunç koku da ne? Gerçekten berbat kokuyor. Neyse, devam edelim. Burası Koşullu Gerçekler kanalı. İşte Uranüs ile Dünya çarpışsaydı ne olurdu? Her şeyin normal olduğu otuz gün öncesine dönelim. Uranüs güneş sistemimizin eteklerinde, bizden yaklaşık üç milyar kilometre uzakta sakin bir yaşam sürüyordu. Sonra aniden yaklaşmaya başladı. Tabii panik düğmesine ilk basan astronomlar olacaktır. Hesaplamalarına göre Uranüs'ün çarpışma noktasına ulaşması on üç yıl sürecek. Zamanımız kısıtlı olacaktı ama en azından dünyayı tahliye etmek için küçük bir şansımız olacaktı. Ama soğuk mavi devin aklında başka planlar vardı. Bu standart bir gezegen tatbikatı olmayacaktı. Gezegenler sebepsiz yere yörüngelerinden çıkmazlar. Ama Uranüs bir şekilde çıkmıştı. Şimdi güneş sistemi boyunca savrulacak ve yaklaşık bin kilometrelik bir hıza ulaşacaktı. Bu beklenmedik hız nedeniyle bu gezegende sadece otuz günümüz kalmış olacaktı. Uranüs gökyüzünde parlak mavi bir yıldız gibi parlayacak ve her gün daha büyük ve daha parlak görünecekti. Gökyüzümüz sadece üzerimizde parlayan buz devi nedeniyle değil, aynı zamanda birçok kayan yıldız sayesinde de muhteşem görünecekti. Sadece onlar yıldız olmazdı. Uranüs'ün dünyanın yörüngesine girebilmesi için Jüpiter ve Mars arasındaki asteroid kuşağını geçmesi gerekir. Bu, birçok asteroidin sabit yörüngesini bozacak ve bazılarını yolumuza fırlatacaktır. Bu asteroidlerin çapı iki yüz kırk kilometreye kadar çıkabilir. Bu da dinozorların yeryüzünden silinmesinden sorumlu olan asteroidden birkaç kat daha büyük ve yaklaşık altmış beş kilometre. Yani gidecek hiçbir yerimiz olmaz, burada öylece kalır, gözlerimizin önünde gerçekleşen kıyameti izlerdik ve manzaranın tadını çıkarabiliriz. İlk asteroidler kayan yıldızlar olarak ortaya çıktığında Uranüs, Ay ile aynı büyüklükte görünecekti ama yaklaştıkça hızla büyüyecekti. Siz burada insanlığın kıyametini bekler.
Gerçekler hikayesi. Bizi izlemeye devam edin.